Şirket sahibisiniz. Başarılı olmak için durmadan çalışıyorsunuz. Tam başardım diyorsunuz. Fakat işler yine istediğiniz gibi olmuyor. Ters giden bir şeyler var ama ne? Belki de sorun yönetim kurulunuzdadır. Yönetim kurulunuz etkin çalışmıyor mu? Yönetim kurulu toplantılarınız düzenli yapılmıyor mu? Toplantı gündemi hazırlanıp yönetim kurulu üyelerine gönderilmiyor mu? Yönetim kurulu öncesi hazırlanması gereken raporlar zamanında hazırlanmıyor veya eksik mi hazırlanıyor? Toplantılarınız sohbet havasında geçip kararlar alınmıyor mu? Ya da alınan kararlar uygulanmıyor mu? Tüm bu sorunları çözmek için sizce de artık yönetim kurulunuzu etkinleştirmenin zamanı gelmedi mi?